Şimdi de kripto dünyasında neler konuşuluyor, nasıl bir fiyatlama var bunu öğrenmek üzere Fexobit'e gidiyoruz. Araştırma uzmanı Berna Süslü bizimle birlikte. Berna, nedir gündeminizdeki haber başlıkları ve nasıl bir fiyatlama izliyoruz bugün?
Merhaba Didem. Kripto ekosisteminde biraz daha aslında piyasaya göre daha durgun bir hava var. Özellikle Ethereum fiyatlanmasında Bitcoin'e göre biraz daha direnç gösterdiğini görüyoruz. Özellikle pazartesi günü hem ABD piyasalarının tatil sonrasında seans açılışlarıyla birlikte kripto ekosisteminde biraz daha pozitif fiyatlanmalar vardı. Ama bu pozitif fiyatlanmaları biraz daha yatay seyirde gördük. Yani çok fazla yukarı yönlü ya da çok fazla aşağı yönlü mum hareketleri oluşturmadı. Akabininde de dün beklenen FOMC tutanaklarında ipuçları arandı ve kripto ekosistemi içinde biraz daha en azından yön belirleyici etkileri olacak içerisinde. Fed tarafından gelen diğer açıklamalardan biri de aslında bu yaşanan maalesef 2022'nin son çeyreğine doğru büyük bir çöküş vardı. FTX'in çöküşü bunun akabininde finansal olarak herhangi bir risk oluşturmadığını dile getirdi. Bu da kripto ekosistemine açıkçası biraz daha yatırımcıları rahatlatan bir açıklama oldu ama hala akabininde de yine güvercin bakış açısının netleşmediğini görüyoruz. Bununla birlikte tabii ki kötü haberleri 2022'de bırakırken 2023 için en önemli gündem maddeleri ilk çeyrekte regülasyon haberleri olacak. Akabininde pazartesi güzel haberler vardı. Bugün de yine bunlarla devam ediyoruz. Hem Endonezya tarafında yine kripto paralarla ilgili yeni yasal düzenleme oluşturulacak ve akabininde de tabii ki İsrail Menkul Kıymetler Otoritesi kriptoyu kendi ülke yasalarına dahil edeceğini açıkladı. Şimdi zincir üstü verilere baktığımızda bugün itibariyle aslında CoinMarketCap'in verilerine göre de son 24 saatteki kripto piyasasındaki hacim 820 milyar dolarlık noktada ve Bitcoin fiyatlanması da 16.840 dolar civarında hareket ediyor. Stablecoin'lerin hacmi ise 29,88 milyar dolar olarak gözüküyor. Buraya baktığımızda genel olarak aslında büyük hacmin, işlem hacminin stablecoin'ler tarafına döndüğünü görüyoruz. Ama buradaki görüntünün biraz daha 2023 yılındaki durgunluk seviyesinde, yani kripto kışı dediğimiz noktayı çok yüksek boğalar görmeden minik yükselişlerle geçiş yapılacağını tahmin ediyoruz. Tabii ki sektör içerisinde de bazı nefes kesici haberler de var. Bazı ekosistemler üzerinde yüksek derecede kar orantısı yapanlar var. Bunlardan biri de aslında Bonk adlı yeni bir meme token, yani Dogecoin'in biraz daha rakibi gibi gözüküyor. Ve bu da Solana blok zinciri üzerinde olduğu için Solana'nın fiyatlanmasında yukarı yönlü desteklemeye devam etti. İki günde manşetlerden inmiyor diyebiliriz. Evet, bir diğer haberimiz ise aslında New York Bölge Mahkemesi ile Ripple'ın arasındaki, SEC arasındaki dava ile ilgili bir gelişme var. Bunlardan biri de aslında hemen belirtelim, sınır ötesi bir ödeme sistemi olan MoneyGram bir talepte bulundu. Bu taleplerden aslında en önemli noktası da şuydu. Bazı dosyaların mühürlenmesini talep ettiler. Bakalım Ripple'ın Mart ayı gibi bir dava sonucu gerçekleşecek. Eğer bu sonuç doğrultusunda giderlerse Ripple tarafında biraz daha rahatlatıcı durumlar gerçekleşecek. Son olarak zincir üstü metriklerimizden birinden bahsetmek istiyorum. Bir Bitcoin üzeri adreslerde Bitcoin bulunan cüzdan adres sayısı tüm zamanların en yüksek seviyesine ulaştı. Onlardan biri de 979.163 bin adresin olduğu açıklandı bize. Evet, genel olarak gelişmeler bu şekildeydi Didem.
Berna Süslü, çok teşekkür ediyorum paylaştığın tüm bu notlar için.